Aa! Bu da ne böyle?
Çocuklar.
Efendim?
Efendim.
Size çilek hazırladım. Hadi salona.
Hey! Aa, çilekler. Çok güzel, otur otur.
Yiyeceğim ben.
Ben de yiyeceğim.
Siz ellerinizi yıkadınız mı bakayım?
Hayır.
Hii, çabuk doğru eller yıkanacak. Haydi kalkın kalkın çabuk.
Tamam peki hadi gidiyoruz. Demir. Hadi yürü çilekleri yiyelim.
Hey siz ellerinizi yıkadınız mı?
Evet.
Hayır.
Kaldırın bakayım çabuk ellerinizi. İnanmıyorum, mikroplar var ellerinizde.
Benim karnım ağrıyor çok.
Benim de.
Ay ne yapacağız?
Ay inanmıyorum, yıkamadınız ellerinizi. Doğru doktora gidiyoruz. Kalkın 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 çabuk doktora gitmeliyiz.
Hoş geldiniz. Şikayetiniz nedir bakalım? Hoş bulduk doktor bey. Karnımız çok ağrıyor bizim. Önce ufaklık gelsin bakalım o zaman. Hadi doktor amca ilk seni çağırdı Demir, yürü bakalım. Neyin var bakalım senin?
Karnım ağrıyor.
Karnın ağrıyor. Dur bakalım o zaman bir karnını dinleyelim senin bir. Aa! Bu da ne böyle? Sen ne yedin bugün?
Bir şeyler yedim işte.
Ellerini yıkadın mı peki?
Hayır.
Demir, ellerini yıkamadan bir şeyler yersen işte böyle karnın ağrır. Hemen şimdi gidip ellerini yıkıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Tamam, hadi bakalım. Hadi şimdi sizi alalım. Ha, sıra bende mi? Tamam, hemen geliyorum. Siz de ellerinizi yıkayın. Ellerinizi yıkadıktan sonra en son bu dezenfektanı kullanın. Buyurun, bunu veriyorum size. Ah tamam doktor bey, teşekkürler. Hemen gidip ellerimizi yıkayalım. Ondan sonra da bu dezenfektanı ellerimizi sürelim.
Çocuklar, size elma getirdim.
Efendim? Aa çok güzel.
Alma.
Ama önce ellerimizi yıkayalım değil mi? Hadi kalk Demir, ellerimizi yıkayalım. Doktor ne demişti? En son bu dezenfektanı sürelim demişti değil mi? Aç bakalım Demir. Hadi bakalım elimize iyice yayalım. Mikroplardan kurtulalım.